Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yine ben geldim. Dinozorları da açacağız arkadaşlar. Rahat olun. Allah, ver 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 ver. Oy, M16. Bir dakika. Hadi. Tamam, onun canı bayağı bir yandı. Ama ona koşmayacağım arkadaşlar. Hiç gerek yok. Adam aşağı indi. Gitsin silah bulsun. Silahsız bir adam vurmak bize yakışmaz. Tabii ki de baygınlar hariç. Şöyle sağda var. Bir dakika. Tehlike göründü şu an. Şöyle bir tane molotof atıp rushlayabiliriz ya. Solda yoktur umarım. Ya kardeşim biz bir canla bile... Allah Allah Allah, şaka şaka dur. Tamam, bir canla bir şey yapamayız. Dur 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 dur, gelme. Gelme bak valla. Ulan. Adama bak. Aa. Ya Gökhan, artistlik yapan muradına eremezmiş. Şu an biz de bir artistlik yaptık ama hadi hayırlısı. İnşallah muradımıza ereriz. Dur şunu bir vurayım. Bir tane daha var. Aa, bir tane daha var. Abi neler oluyor? Hayır, üstte adam. Bir dakika. Ha, gördüm. Bak bak bak, kilimi çaldı. Ulan in aşağı. Kemik. Yalnız bu Fırat'ı ben mi baymıştım ya? Neyse, bir kill çaldık, bir kill aldık. Klasik yaşadığım olaylar zaten. Ya şu kemikteki bir inse var ya. Güzel bir bomba. Messi. Hadi bir dakika. Olmadı arkadaşlar. Abi bir dakika ya, orası çok tehlikeli. Baksana abi, adam her yeri görüyor. Kaç. Lan dur. Bir dakika John amca, sen bekle dur. Arkadaşlar bizim şu ileride de baygınlar vardı. Muhtemelen onlar da çaldılar. Killer geldi mi bilmiyorum ama kesin çalmışlardır. Aman sprey miprey atmıyorum ya. Adamlar ölmüyor abi. Bu arada arkadaşlar abone olan, yorum yapan, like atan Allah.
Ya atarsam böyle atarım işte. Aa bak killer gelmeye başladı. Ne diyorduk? Abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Eyvallah. Sanki cümleyi bitirdiydik ama olsun neyse. Bak iki kere söyledik artık. Yani artık abone değilseniz ya, <clears throat> abone olma vakti gelmiş demektir yani. Ya kardeşim bak bana dinozoru yaktıracaksınız şimdi durun. Aşağı atladı. Abi yavaştan yaklaşacağım. Vallahi bu adamlar beni deli edecek ya. Bakın şöyle bir bak var arkadaşlar. Şöyle zıplaya zıplaya ses vermeden. Lan bıraksana. Allah'ım ya Rabbim ya. Ses bug'ı yapacağız diye sis elimize yapıştı ya. <laughs> Ama tabii ki de ölümümüzün sisle bir alakası yok arkadaşlar. Bu uçan dinozorları niye buraya koyuyorlar? Baksana arkadaş. Allah lan. Utanmadan saldırıyor bir de ya. Hadi oğlum uç bakalım hadi.
I got supplies.
Atıl kurt. Hop. Oba. Bir dakika. Arkadaşlar buradan geçince bizlere tabii ki de sandık veriyor. Boşa mı geçiyoruz abi? Her şeyin bir karşılığı var yani değil mi? Şuradan da şöyle ama süre varmış. Bu süreyi ben bilmiyordum bak. Daha geçen gün fark ettim. Yanlışlıkla birini tutturamadıydım. Az daha gidiyorduk. Aha lan bak gene tutturamadım. 7 saniye çabuk çabuk çabuk. Tamam geçtik. Oh be. Sandığımız geldi. Güzel. Ya buranın boş olma şansı var mı be? Şuralara bak şuralara. Dur dur. Hep siz mi çıkacaksınız şu çatılara? Az da biz kullanalım dur. Bir dakika gördüm onu. Allah. Ya arkadaş. Bir insan çatıda durmayı hiç mi beceremez be? Ulan çıktım gibi aşağı yapıştım ya. Allah'tan adamı son anda vurdum da profesyonelce. Ulan şu dinozorlara yemek verebilsek keşke. Baksana gariban tavuk gibi bekliyor ya. Bir de cılız bir şey ha. Vallahi ayıp ya. Ah AFK var. O ne? Adam AFK kalmış. Dur dur. Allah. Oo, korktum. Bu ne? Ay tüylerim dipen dipen oldu. Dipen dipen. <laughs> Tüylerim diken diken oldu arkadaşlar. Aa, adama bak ya. Bizim kuş nereye gitti? Ha burada. Ya sen ne işin var burada arkadaşım ya? Tamam vereceğiz yem. Bulduğumuz an alırsın. Bir de şöyle depar mepar atıyor. Üf çok iyi be. Bak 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 bak. Sukul'dan indim Tokyo'ya. Bak bak adama bak nasıl koşuyor. Kardeşim öyle bir giriş var ya.
Yalnız önümüzdeki binada da var. Bir dakika, biz büyük binaya geçelim. Allah Allah Allah. Vurma vurma. Ya bırak şu tavuğu ya. He, gelen geçen benim dinozora vuruyor. Vallahi arkadaşlar tavuğa benzemiyorum baksana da. Gagası bile var, siz düşünün. Aa, bir tane daha tavuk geliyor. Hadi lan. Ya benim tavuklarda mı sıkıntı var? Rakibin tavukları ölmüyor. Bir dakika abi, şu sol binadaki. Hadi. Çıka çıka çatıya mı çıktın gerçekten? Arkadaşlar Rozhok Tepe'de birileri gitti de. Ben yine de buradan korkuyorum diyecektim. Bak bir kişi daha var. Ya ben buradan bir uçayım ya. Onları rushlayabilir miyiz acaba? Kardeşim ben geldim. Bu muhtemelen şey. Aa, bunu baydılar. Ulan ne kadar ballıyım. Bu değil, bu değil arkadaşlar. Bu adamın baydığı bot. Burada bir tane daha baygın olması lazım. Ha. Ulan o sen. Rozhok Tepe baydı arkadaşlar AVM ile. Ulan arı kovanı yesek bu kadar ballı olmazdık arkadaş. Sağda bir tane araba var da onu bir inceleme almak lazım ya. Aa bak burada burada. Bu da mı AFK? Ulan kimseye güvenmiyorum. Bak bak AFK demiş. Yok yok abi, bundan sonra kimseye AFK muamelesi yapmayacağım. Adam benim tavuğa sıktı. <laughs> Ben ne diyeyim, bu nereye ateş ediyor? Hadi oğlum tavuk. Göster gücünü be. Tamam, altta bir tane çiftçi var. Bir dakika bir dakika. Şimdi bu dinozorları falan eğitirse sıkıntı arkadaşlar. Allah. Haydi bismillah, kayanın tam üstüne. Vallahi düştüm. Şuradaki ne abi ya? Ulan motora da benzettim, adama da benzettim. Aa, kanat var yukarıda, bir dakika. Lan. Adam gelmiş tepemize. Hayır, ortada kaldık gene. Ulan ne yapıp edip gene ortada bırakıyorum kendimi ha. Şu tepede gelmiş. Tüh be, gözümün önünde çekti kili. Abi buradan çıksak mı ya?
Hadi bakalım bir uçalım şuradan. Yalnız adam beni vurabilir, o yüzden şöyle hemen deparımızı attık. Arkadaşlar buna bindiğiniz an deparı yapıştırın, yoksa adam sizi vurabilir. Yoksa diğer türlü riske girersiniz, ben size söyleyeyim. İki kişi var ileride. Bence var ya şu kayalara gelsek kimse bizden haberdar bile olmaz. Aynen şöyle. Galiba gördüler. Vallahi görmüş. Tamam, bu gitti. Şunu bir çekeyim ben. Tamam. Tamam. Solda var, bir dakika. Abi sağda da var, ne oluyor? Allah'tan şu yakında onu bombayı alabiliriz ha. Atamadım mı ben? Yok. Tam böyle arkaya atacağız. Çok beklettim, bu da gitmedi. Tamam, son bombam. Hadi hayırlısı olsun. Hayırlısı neyse olsun. Aa, yine patlamadı. Kardeşim hayırlısı seni UMP ile vurmakmış. Yalnız adam ne topuk attı arabayla. O ne? Neyse bizim buradakilerle işimiz bitti. Şu aşağıdakilerle bakacağız şimdi. Aa bak. Victor Baba iş başında. Çömele çömele gidiyor. <laughs> Klasik Victor. Onu çekmemiz lazım da burada bir kişi daha olabilir. Abi bunun arkadaşı. Aa bak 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 bak. Gece saçlım. <laughs> Bayrağı da Rus bayrağı ha. İsmine bak, bayrağına bak. Gece saçlım ne kardeşim ya. Sen bileyim bak biraz. Tamam yani biz de iltifat bilmiyorsun ama yani. Bir dakika, o soldaki adam mıydı? Vallahi adam bana bakıyor. Ulan tipe bak. Kardeş. O AVM'si var, bir dakika. Ulan bu sefer yakın fight girip seni hiç uğraşmadan vuracağım. Bak bak nasıl koşuyor bir de. Kardeşim cerraha koşuyorsun, haberin yok ha. Al bakayım şu bombayı. Hadi görüşürüz. Ya o kadar diyorum bak. Şu AVM'yi alınca gaza gelmeyin arkadaş. AVM alan direkt rush atıyor. Sanki AVM ile vuracak. Yalnız ben buraya koşarken aşağıdan biri kar 98 sıkıyordu. Şu an belki yaklaşmış olabilir. Çünkü bizi duymama şansı sıfır. Ben gene risk atmayayım abi. Arabayla geleceğim. Şöyle sağdan.
Abi gerçekten aşağıya kadar koştunuz mu ya? Buradaki adam bir anda buraya nasıl gelebiliyor? Bir dakika bir dakika, kayaya geçeceğim. Haydi iki kişi. Ulan. O kuyu ki bir atsaydım var ya. İzleyicilerin hepsi alkışlardı beni. Hadi göster. Bir tane daha bomba atacağım. Baygın kaçıyor. Dur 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 dur. Şunu bir çekeyim ben. Bak ya. Tamam, bu sefer kaçamayacak. Haydi görüşürüz. Ya tam patladı. Gitti vurdu ya. Kim o? Nereden sıktın sen? Aa, gördüm gördüm. Ya ta oradan benim kilimi çaldın harbiden. Yalnız arkadaşlar, bizden hariç iki kişi daha var. Tamam, sol tepede sıkıntı yok. Ben şuna bir odaklanayım da. Abi. Ne? Nasıl ya? O nasıl düşmedi? İlla bomba mı atalım? Onu mu istiyor? Yalnız 4 tane molotof var. Adama şu an orman yangını yapacağız bildiğin. Aha! Ninja'ya bak be. Nerede eski ninjalar? Aha. Bizim tepemizdeki adam nereye sıkıyordu o zaman? Muhtemelen o tepedeki dinozor falan vuruyordu arkadaşlar. Yoksa boş duvar ateş edecek hali yok. Yalnız adamda AMR mi var? AVM mi? AMR. Adamın AMR'si var. Dikkatli olacağım. Body yedi. Abi AMR var ya. Çok tehlikeli. Yalnız ben alanda değilim. Adam muhtemelen alanda. Tepede gelecek. Çok riskli. Abi bir dakika. Arabama hemen bineyim ben. Ama bak şu an bu var ya. Kesin arabaya nişan aldı. Ben bindiğim an vuracak. Gerçi göremiyor gibi ama dur. Belli olmaz abi, dur. Risk atmıyorum. Şöyle al kaç al kaç. Direkt tepeye alacağım abi.
Aa geliyor geliyor, tamam. Tamam vurduk onu, sıkıntı yok. Haydi görüşürüz Gökhan Bey. Hop. Oy! O neyin vuruşu? Arkadaşlar bu oyun sonuna
We're the best.
heykeli yapıştırırız abi. Valla müthişti ya. Çok güzel oyun sonuydu ha. Evet arkadaşlar 25 kill 3924 hasarla abi muhteşem bir maçtı. Valla şu oyun sonunda adamı bir anda görüp bir anda uzak mesafeden koşarken vurmam oyunun en güzel sahnesi gibi bir şeydi. Abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler arkadaşlar. İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada like atmayı unutmayalım. İzlenmelerimiz bayağı bir düştü. Yarın saat 10'da tekrardan görüşmek üzere. Tabii ki de sabah.